Kasırgalıyım iliklerime kadar. Bir o kadar da alevliyim. Ey, ey hüznüme parlayan yıldız, beni Mecnûn'a çeviren Leylim. Cilve yaptı nice güzel, nice kara sevdaya kapıldım. Viran oldum, sefil oldum boylu boyunca. Karşıma çıkınca sen, ey sevgili, yeniden yaşamaya karar verdim. Rıhtımına sığınmak hayalim, uzanmak dorukların randevusuna ve kapılmak hülyasına sevdanın. Sen iste, avuçlarına dökeyim kalbimin elmaslarını. Kaşmir olsun bedenim, sarsın tüm tenini. Yakut olsun yüreğim, süslesin kolye olup gerdanını. Zümrüt küpeler yapıp gözlerimden, takayım kulaklarına. Yolları ipek halılarla süslü, pencereleri gümüşten, altın kapılarıyla fil dişi saraylar kondurayım gönlümden sana. Cilve yapmış nice güzelleri, bronz tenli sevgililerin tümünü hizmetçi edeyim ayaklarına. Kasırgalıyım iliklerime kadar, bir o kadar da alevliyim. Ey, ey hüznüme parlayan yıldız, beni Mecnûn'a çeviren Leylim.